Sedef Avcı, o doğduğunda takvimler 22 Ocak 1982'yi gösteriyordu. Erzincanlı bir baba ve Saraybosnalı bir annenin tek çocuğu olarak İstanbul'da dünyaya geldi. Babası mimardı, annesi ise bir dönem mağaza müdürlüğü yapmıştı. İkisi de Ankara'da dünyaya gelmişti. Küçük yaştan itibaren sanata meyili olan Sedef 4 yaşında baleye başladı ve 8 sene boyunca bale yaptı. Çok güzel bir genç kız oldu ve daha 14 yaşında elit model look yarışmasına katıldı. Türkiye birincisi olan Sedef'in aklında ünlü olmak gibi bir düşünce yoktu aslında. Küçükken balerin olmak istiyordu ama yıllarca emek verdikten sonra kemik yapısı sebebiyle baleyi bırakmak zorunda kalmıştı. Daha içine kapanık ve utangaç bir çocuktu. Kamera önü bir iş aklının ucundan bile geçmemişti. Baleyi bırakınca mimar olmak istemişti ama matematikten ve fizikten hoşlanmadığını fark edince tamamen vazgeçmişti. Yarışmaya katılma hikayesini Sabah'tan Sonat Bahar'a verdiği röportajda şöyle anlatmıştı. Aslında bu tip yarışmalarla pek alakam yoktu. O dönem Marmara Koleji'nde okuyordum. 14 yaşındayım. Çok yakın bir arkadaşım var, Tuğçe. Hala da en iyi arkadaşım. Onunla o dönem popüler olan dergilerden birini karıştırırken Duygu Dikmenoğlu'nu gördük. Tuğçe sen de katılsana dedi. Duygu Dikmenoğlu bizi motive eden kişi oldu yani. Başvurdum. İki genç kızın fantezisinden çıktı yarışmaya katılmam. O anlamda hırsları ve planları olan biri değildim aslında. Bu yarışmanın ardından Gaye Sökmen'in kast ajansına kaydoldu. Sökmen'in de yönlendirmesiyle Sedef okuluna devam etti. Üniversite tercihini Kocaeli Üniversitesi Çalışma Ekonomisi bölümünden yana kullandı. O dönemlerde ekonomi popüler bir bölümdü ama masa başı işler hiçbir zaman ona uygun olmamıştı. Ayrıca bir yandan da sektöre dönmek istiyordu. Okurken modellik yapmaya devam ediyordu. Ara sıra reklam teklifleri de geliyordu. Bu arada bazı yurt dışı maceraları da oldu ama o Türkiye'de yoluna devam etmeyi seçti. Kozmo Türk'e verdiği röportajda şunları söylemişti güzel yıldız. Modellik yaptığım dönem ve daha sonrasını ayrı ayrı değerlendireceğim. Modelliğe başladığım zaman yurt dışı deneyimlerim oldu. Kendi çabalarım sonucu bazı kontaklar edindim ve Avrupa'nın birkaç ülkesindeki ajanslarla irtibata geçerek yurt dışına gittim. Defile ve katalog çekimleri gibi işlerde yer aldım. Fakat oradaki pazar çok büyük olduğu için rekabet çok fazla. Zaman içinde karar verip ya buradaki işlere konsantre olmam gerekiyordu ya da Avrupa'da bir maceraya çıkmam. Ben gelen işler doğrultusunda burayı tercih ettim. Strateji doğru muydu sorusunun cevabını vermek zor. Çünkü orada beni neler bekliyor hiç bilmiyorum. Tamamıyla bir macera olacaktı. Fakat burada kalıp işlere devam etmenin şimdiki hayatıma sebep olduğunu düşünüyorum.
İlk ciddi oyunculuk deneyimini Böyle Mi Olacaktı dizisiyle yaşadı. Ama eğitimsiz olmak istemiyordu. Mahşeri Cümbüş topluluğundan ve İpek Bilgin'den oyunculuk dersleri aldı. Bu piyasada kendisini gösterebileceğini düşündüğü Miss Türkiye yarışmasına katıldı. Bu yarışmada ikinci oldu ve Miss Universe Kainat Güzellik Yarışması'nda ülkemizi temsil etti. Bu arada Miss Turkey'de hayatının aşkı Kıvanç Kasabalı'yla da tanıştı. Henüz 19 yaşındaydı ve yarışmayı Sedef'in çalıştığı ajans düzenliyordu. Şans bu ya, Kıvanç Bey de aynı ajansa bağlıydı. Sedef tesadüf eseri tanıştıklarını düşünüyordu ama işin aslı başkaydı. Sabahtan Sonat Bahar'a verdiği röportajda o günleri şöyle anlatmıştı ünlü oyuncu. Daha önceden biliyordum Kıvanç'ı ama birbirimizi görmemiştik. Provalarımıza geldi bir gün. Karşılaştıktan sonra sık sık tesadüf eder olduk. Sonradan öğrendiğime göre Gaye ablayı da devreye sokmuş bu konuda. Aynı zamanlarda ajansta olmalarımız tesadüf değilmiş. Ben zaten beğeniyordum kendisini, öyle başladı. Sedef ve Kıvanç'ın büyük aşkı onları nikah masasına götürdü. Sedef daha 23 yaşındaydı ve bu sektörde var olmak isteyen biri için küçük sayılabilecek bir yaştı bu. Zaten Sedef de evliliğe sıcak bakmıyordu. Ama bu evlilik ona büyük konuşmamayı da öğretmişti. Güzel giden bir ilişkileri vardı. Birbirlerini seviyorlardı ve birlikte yaşamak istiyorlardı. Kıvanç Bey'in askerliği de bitmişti. Neden olmasın diyerek 2005'in Temmuz ayında evlendiler. Mütevazı bir şekilde kariyerlerini sürdüren ikili yaşam tarzlarıyla da örnek gösterilen çiftlerden biri oldular. Parents dergisine verdiği röportajda mutlu evliliğin sırrı sorulduğunda bu soruyu hep soruyorlar tabii ama her evliliğin sırrı farklı herhalde. Çünkü her insan farklı, huyları farklı. Ama en önemli şey saygıyı, güveni ve tabii ki sevgiyi kaybetmemek diyordu. Çocuk evliliği güçlendirir sözlerini ise evet, çocuk evliliği güçlendiriyor ama eğer iyi yönetebilirsen, eğer iyi yönetemezsen yok da edebilir. İnce dengeler bunlar. Öncelik tabii ki çocuk oluyor ama eşlerin birbirini de unutmaması, birbirine destek olması, yalnız bırakmaması lazım diye yorumluyordu. Sedef Avcı hiçbir zaman ille de çocuğum olsun diye düşünmemişti. Doğru zamanın gelmesini, kendisini hazır hissetmeyi bekliyordu ve 8 sene sonra yani 2013'te planlı bir şekilde Can adında bir oğulları oldu. Hürriyet Kelebek'ten Hakan Gence'ye verdiği röportajda anneliğiyle ilgili şunları söylemişti. Disiplinli bir anneyim. Çok fazla düzenin bozulmasını seven biri değilim. Bir şeyi nasıl oturtursan öyle gidiyor ya, o yüzden sınırları olan bir anneyim. Öncelikleriniz değişiyor. Anne olmadan önce çocuğum olursa o bana uyacak. Ben düzenimi bozmam diye düşünüyordum ama öyle olmuyor. Onun ekseni etrafında dönüyorsunuz. Belli bir yaştan sonra belki ortak bir noktada buluşabilirsiniz.
Parents dergisine verdiği röportajda çoğu kadın ayakkabı, çanta görünce heyecanlanır, hepsini almak ister ama ben de kitapları görünce kendimi kaybediyorum diyordu. Ayrıca ailece basketi çok sevdiklerini ve beraber basket maçlarına gittiklerini anlatıyordu. Ailedeki baba-oğul ilişkisi sorulduğundaysa hiç tereddüt etmeden Kıvanç mükemmel bir baba diyordu. Ailede otoritenin baba olduğunu, baba ve oğlun ayrı bir dünyası olduğunu anlatıyordu. Bu arada oyunculuktan da kopmadı Sedef Avcı. Yanık Koza, Yaprak Dökümü, Hayattan Korkma gibi yapımlar için kamera karşısına geçti. Ama asıl büyük çıkışını 2007 senesinde Menekşe ile Halil dizisinde yakaladı. Bu dizide Kıvanç Tatlıtuğ ile başrolü paylaşan sanatçı Murat Daltaban, Hasan Küçükçetin, Caner Candarlı gibi isimlerle birlikte çalıştı. El Ele dergisinden Filiz Şeref'e verdiği röportajda bu diziyle ilgili şunları söylemişti. Herkesin kendini ispatladığı bir rol vardır. Benim için de o Menekşe ile Halil'deki Menekşe'dir. Kendi kariyerim açısından da oynadığım karakterler arasında da hep farklı bir noktada benim için. Oyunculuğumda bir kırılma noktasıdır bana göre. Güzelliği, masum tavırları ve oyunculuk yeteneğiyle kısa sürede geniş bir hayran kitlesine sahip oldu. Yurt dışında da yayınlanan dizi sayesinde Avcı'nın dünyanın pek çok ülkesinde tanınırlığı arttı. Başarılı bir kariyer çizgisine sahip olan oyuncu Ezel, romantik komedi, Umut Yolcuları, Arka Sokaklar, Mazi Kalbimde Yaradır, Boynu Bükükler, Çiçek, Bedel, Son Destan, Evlat Kokusu ve El Kızı gibi yapımlar için kamera karşısına geçti. Şimdi Gülseren Budayıcıoğlu'nun kitabından uyarlanan Çöp Adam adlı dizide Tamer'in üniversitede tanışıp evlendiği güzel eşi Berrin Yılmaz karakterine hayat veriyor. Şimdilerde 40 yaşında olan Avcı, formundan ve güzelliğinden hiçbir şey kaybetmedi. 40'lı yaşlarıyla ilgili Cumhuriyet'ten Zeynep Çam'a verdiği röportajda şunları söylemişti. Vallahi henüz bir farklılık olmadı. İnsan şartlıyor tabii kendini. Sanki bir anda her şey değişecekmiş gibi hissediyor. Ama tabii ki böyle bir şey yok. İnsan hissettiği yaştadır her zaman. Ama ne ara 40 oldum onu ben de bilmiyorum. 30'dan sonrası yok bende. Çok hızlı geçti. Sanırım bu anne olduktan sonra oldu. 20'li yaşlarım çok net aklımda ama 30'lar arada uçtu gitti sanki. Eskiden setlerin hep en küçükleri arasında olurdum. Bir anda baktım en büyükleri arasındayım. Dedim neler oluyor? Sedef Avcı ve Kıvanç Kasabalı çifti İstanbul'un koşturmacasından yorulan pek çok ünlü isim gibi köy hayatına geçmişti. Muğla'nın Yeşilpınar köyünde doğayla iç içe bir yaşam sürüyorlardı. Sedef Avcı geçtiğimiz yıl İstanbul'a dönüş yaptı. Aylar sonra İstanbul'da olduğu için zorluk çektiğini ve oğulları Can'ın eğitimi için İstanbul'a dönüş yapmak zorunda kaldıklarını dile getiren oyuncu, "Muğla'da bir köyden ev aldık. Sakin köy hayatımız var. Hiç zorluk çekmedik.
Buraya gelince zorlandık. Yeni yeni adapte olmaya çalışıyorum. Can'ın okulundan dolayı geldim. Bundan sonra sürekli Muğla'ya gidip geleceğim demişti. Boşanacakları yönündeki iddialara da yanıt veren Avcı, hiç haberim yok bu haberlerden. Tabii ki öyle bir şey yok. Kıvanç sürekli çalışıyor ve bazen yanımızda olamıyor. Herhalde pandemide yapacak başka haber kalmadı diye böyle şeyler çıkıyor açıklamasında bulunmuştu. Biz de Sedef Avcı'ya hayatının geri kalanında ailesiyle birlikte mutlu bir yaşam diliyoruz.